Bismillahirrahmanirrahim. Evet, şöyle genel bakınca fena görünmüyor. Satır dağılımını falan epeyce oturtmuş görünüyoruz. Elinize sağlık. Harf harf inşallah şöyle değerlendirelim. Evet, sin dişleri iyi. Şurada bir sorun var. Şimdi bu harfin en kalın yerleri şuralar olması lazım. Biraz erken incelmeye başlamışız. Çanağın şekli falan güzel. Bir de bu birazcık böyle net görünmüyor. Ee, tara, tarayıcı programları bazen böyle onun kalitesini düşürüyor. Ondan da olabilir. Ee, şu dönüşte bir ayrıntı var. Bir onu göstereceğim. Onun dışında sin dişleri ve şuradaki sin falan gayet güzel. Bu eliflerin en sonundaki gibi bunu böyle sola meyilli bir şekilde bıraktıktan sonra hemen bunun ucuna koyarak dişe geçiyoruz ve burası bir noktaya geçmesin. Çok açılmasın. Şu en sonda şöyle bu tarafa doğru bir meyil olsun. Ve dediğim gibi şu aralıkta fazla açılmasın. Güzel. Y'nin bu çanak kısmı harika olmuş. Çok güzel. Ee, şurası yalnız bir tek problem. Birazcık buranın önde olması gerekiyor. Şu başlangıcı şöyle yapsak bu harf daha da güzel olacak. Geride kalmayacak Y'nin bu baş kısmı, yani hafif daha hafif buradan ileriye taşması lazım. O bir cezim miktarı kadar. F başı çok güzel maşallah. Buradaki vav birazcık, birazcık daha aranın yaklaşması lazım. Ve bu vav başı burada sorunlu. Vav'ın çanağı da çok güzel. Evet, buralarda özellikle çok güzel harfler var. Onları belirtmiş olalım. Şöyle, bu çok güzel. Y çok güzel. F başı çok güzel. Yani yuvarlak içerisinde aldığım kısımları, vav'ın o kısmı da çok güzel. Dediğim gibi F ile vav arasındaki o boşluğu bir kapatmamız lazım sadece.
Evet, bu biraz böyle F'nin çenesinin altına birazcık daha yaklaşması lazım. Vav'ın baş kısmını da birazcık daha böyle geniş, çok sivri olmuş. Dönüş birazcık daha şöyle genişletirsek o da güzel olacak. Dediğim gibi şey kısmı çok güzel. Vav'ın çanak kısmı gayet güzel olmuş. Evet, Kaf'ın baş kısmı bu da aynı şekilde F gibi. Bunlar çok güzel. Şimdi bu ikisi aynı harf değil mi? İkisi de Gaf. Fevkal, Burak. Başları bakın hepsi ikisinde de böyle çok güzel bir standart olmuş. İkisi de birbirine çok benziyor. Çanak kısımlarını bir karşılaştırın. İkisi arasında bir fark var. Şunun son kısmı çok güzel. Bunun da başlangıcı ikisi birleşmiş olsa herhalde daha ideal bir harf olmuş olacak. Şu çenesinin altında vav'dan birazcık farklı olarak aşağıya doğru indirip ondan sonra bunun çanağını yapmaya başlayalım. Kaf harfinde. Bunun çenesinin altı hani bir buçuk noktalık bir boşluğu olsun. Şurayı birazcık daha aşağıya indirelim çanağa başlamadan önce. Sonra buradan çanak yapmaya başlayalım. Bunun çanağı iyi aslında ama çenesinin altını fazla daraltmış. Erken başladığımız için. Şurası bir buçuk nokta gafta. Evet, güzel. Bu birazcık elifi uzatabiliriz. Bunlar biraz kısa kalmış burada. Yerleşimi falan bunun dışında diğerlerinin iyi. Burada da çok güzel.
Gayet iyi. Bu biraz bu tarafa yaklaşması lazım. Y'nin çanak kısmı iyi. Burası da çok güzel. Elifler birazcık e, çarpık duruyor. Yani bunlar böyle dik, bunlar biraz fazla yatmış falan. Bunların hepsini bakın, şu hepsini özellikle yan yana gelen burada üç yedi tane elif var lamla birlikte. Bunların hepsi böyle birbirlerine paralel durması lazım. Bunları düzeltirseniz bu ders daha da güzel bir hale gelir. Evet, ulema. Burası dar olmuş. Birazcık yukarıya çıkmamız lazımdı. İyi, ayın fena değil. Birazcık fazla tepe gibi olmuş. Biraz daha düz olursa daha iyi olur ama şey olarak genel olarak şekli iyi. Şu aradaki mesafenin dar olması sorun. En büyük sorun burada. Birazcık daha dik çıkmamız gerekiyordu demek ki. Biraz fazla yatay kalmış orası. Burayı da bir kavis var ama o kavisi çok böyle bir tepe gibi değil de daha böyle şuraya şöyle bir kalem ağzı sığsın. Ve üstte dediğim gibi hani daha o kavis çok tepe gibi olmasın. Birazcık daha şöyle olursa daha iyi olur. Ve sonrasında keşiği de bunu devam etmem diyordum ama şöyle yapalım. Bu keşiğde de B mantığıyla B harfini yaparken nasıl sona doğru o şeyin yığılması gerekiyor. Burada ilerisi dediğim gibi B harfinin mantığıyla böyle sona doğru olsun. Lam elife çıkışımız iyi. Biraz daha yukarıdan ayrılmamız lazımdı lam elifin uç kısmını yaparken. Çok aşağıya inmeden. Birazcık daha dik. Çok yatay satıra paralel dönmüş. Bu biraz satırdan aşağıya düşmesi lazım buranın.
Üç nokta olur burası ama dediğim gibi sizin böyle satırda burayla aynı kalmış. Bunun biraz aşağıya düşmesi lazım. Daha dik inelim ona. Evet, dişler çok böyle e, basık gibi olmuş. Birazcık o dişleri derinleştirelim. Ee, ikinci diş birazcık daha küçük. İkinci dişi biraz büyük yapmışız. Bir tane de eksik diş. Bir, bir buçuk. Şurada bir buçuk. Burası da biraz böyle kefe çıkış. Dişlerin şöyle birer kalem ağzı derinlikleri olsun. Dönüş çok yuvarlak. Birazcık şöyle köşe var burada. Kef iyi. Evet, gelelim buraya. Burası çok açık. Sinden H'ya geçerken buranın bu kadar açık olmaması lazım. Sin dişlerinden sonra şuraya birazcık daha yukarıya gelip buradan almamız lazımdı. Evet, çok burayı bu kadar aşağıya düşürmememiz lazımdı.
Evet, burası bu kadar açılmasın. Sonrası iyi. Kaf başı iyi. Kaf çanağı. Bir de şu son kısım buradan itibaren değil, birazcık daha ileriden itibaren incelmeye başlasın. Bunlar iyi. T harfi iyi. Bunlar iyi. Birazcık bunlar küçük olduğu için çok ayrıntıları belli olmuyor ama fena görünmüyor bunlar da. Evet, elinize sağlık. Yani güzel, epeyce çok güzel yaptığınız harfler var. Yuvarlak içerisine aldım özellikle onları. O kısımları gayet güzel olmuş. Elinize sağlık. Ee, otursun diye bir kere daha inşallah yazalım. Bu sefer ama özellikle eliflere çok dikkat edin. Bu elifleri hem aynı hizada yapmaya çalışın hem de aynı paralelde böyle hepsi e, yani birbiriyle aynı paralelde olursa daha güzel olur. Evet, gelelim Nesih'e. Evet, B elif iyi. B, B de şu diş birazcık e, şey duruyor. Derin duruyor ama B'nin kendisi ikinci B çok güzel. Şöyle yine küçük bir tırnak. Sonra birazcık böyle yatay, çok dik yukarıya doğru diye bak. Şu diş çok yukarıya doğru gitmiş. Daha yatay. Ondan sonra ikinci B yapıyoruz.
Merhaba değerli dinleyiciler. T R T Eğitim Radyosu stüdyolarında hazırlanan
Evet. Cim.
hoş geldiniz. Programı hazırlayan
Şurası iki noktayı geçer. Biraz dik olmuş burası. Sonrasındaki geçiş iyi.
Özbike
Bunu da böyle yapsak daha düzelir gibi görünüyor.
Değerli dinleyiciler, Melisa Cerrahhan Vadide kitaplarını değerlendirdik yazısıyla edebiyat biraz da gerçekliğe tutulan ayna gibi göster.
Sülüstekine benzer bir hareket bu. Sülüs
Yaptığımız programımızda aile öykülerinin
bir nokta bu tarafa bir taşıyor. Bunlar hemen aynı hizada değil.
kitaplardan söz etmeye başlamadan önce sanatçımız Asilhan Doğan'la
Şuraya kadar tam kalın kalem geliyor. Buradan sonra inceliyor bu da. B dal harfini yaparken B elif gibi tam dik bir şekilde yukarıya çıkmıyoruz. Biraz yatay. Başlangıç tırnağı evet aynı ama şu birazcık bakın eliften daha yatık. Sonra bunun arkası altını yapıyoruz. Evet, biraz yukarıda ama dediğim gibi B elif kadar dik değil. Çok yukarıya ve dik çıkmışız. Biraz büyük.
Şurada bir şöyle sivrilik olsun bunda. Şura biraz böyle Rika'nın tırnaksız B'si gibi olmuş ama orada küçük bir tırnak var gene de. Sonra şöyle geçiyoruz. Bu harfe çok minik tırnaklarla geçiyoruz. Bu kadar derinlik bile yok. Benimki bile fazla oldu. Şuraya kadar uzatmayın. Bu biraz fazla. Aşağıya göre bıraktığınız tırnak. Daha yukarıdan başlayın onu yapmaya. Ra'nın çanak kısmına. Yani şöyle biraz hilal gibi içe dönük bitsin. Bunların biraz derinliği olsun. Keşideli olunca orada bir bir noktalık derinlik ve Ra harfinde gerekiyor. Elif'e çıkar gibi yukarıya dönüp ondan sonra Ra yapıyoruz. Şu derinlikleri olsun. Evet, şurayı kavisli değil de kalından inceye düz inelim. Sonra kalından inceye geçiş. Sonra dişler daha zikzaklı gibi. Bu kadar yatık değil bu ilk diş mesela, daha dik. Kendi içinde bu da birazcık böyle aşağıya doğru meyli var. Satıra yapışık değil böyle. Hafif bir yukarıdan aşağıya doğru eğimli olması lazım bunların da. Evet, burada bir nokta açık olsun. İki noktaya çıkmış. B'nin de şöyle bir tırnak oldu, belli olsun. Kalından inceye bir tırnak. Sonra sat harfine geçiş. Sat harfinin şu dönüşüne de dikkat edelim. Daha keskin bir dönüş. İçi doğru değil, dar açıyla değil, daha geniş açıyla döneceğiz. Şöyle gittik, siz dar açıyla dönmüşsünüz. Daha geniş açıyla dönmeniz lazım. Evet. Aynı şey B dat'ta da geçerli. T gayet güzel olmuş. B bu da iyi. Bu keşide biraz derin ama genel olarak o da iyi. B'den ayına geçerken şurada bir kopukluk var. Sanki şuraya kadar bu harfi yapmışsın, sonra yukarıya ayrı bir ayın kondurmuş gibi görünüyor. Evet, böyle giderken yukarıya kalından inceye doğru geçeceğiz. Sonra ayın başı, sonra böyle.
Evet, şuradaki şu girintinin falan belli olması lazım. Evet, B'nin F'ye geçişi de iyi. Güzel olmuş. Tamam. Evet, elinize sağlık. Bunu ilerisiyle birlikte tekrar yazalım. Bu söylediklerime dikkat ederek sin dişlerine özellikle dikkat edelim. E, Ra'ya geçiş ve Ra harfleri. Buradaki Ra harfi de problemli. Sat harfinin, Zat harfinin dönüşlerini geniş açıyla yapalım. Biraz köşeli gibi yapalım. E, geri kalan kısmıyla birlikte tamamını yazabilirsiniz. B, Elif, B birleşimlerinin. Allah'a emanet olun.